Evet, saygıdeğer misafirler, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası anısına saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum. Evet, saygıdeğer katılımcılar, şimdi Rektörlük Güzel Sanatlar Bölüm Başkanlığı tarafından düzenlenen Halk Oyunları Topluluğu sizlerle. Evet saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Rektörüm.
Sayın protokolümüz, saygıdeğer hocalarımız, sevgili öğrenciler, Evim Kampüs 23, 22'sini başlatmıştık. Bu sene ikincisi olarak devam ediyoruz. Bu programa biz çok önem veriyoruz. Sizlerle beraber olmayı çok kıymetli görüyoruz. Özellikle üniversiteye başladığınız bu günlerde kulüplerimizle bir araya gelip kulüpler arası tanışma, kaynaşma anlamında yaptığımız bu programın ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimizin özellikle ilk günlerde hep bir durgunluğu olur.
Bir hüzünü olur. Bu süreçlerinizde sizleri yalnız bırakmamak, sizlerle beraber vakit geçirmek için böyle programlar düzenliyoruz. Tabii bu sene Eri Sürdürülebilirlik Günleri olarak temamızın da olması bence ayrı bir öneme haizdir. Çünkü Erciyes Üniversitesi bu alanlarda etkin çalışmalar yapan, Türkiye'deki üniversiteler arasında bu sürdürülebilirlik ve yeşil kampüs noktasında hakikaten haklı bir gururla ikinci sırada olan bir üniversite olması da bence son derece kıymetli. Tabii hedefler hiçbir zaman bitmez. İnşallah birincilik hedefimiz de var. Onu da gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Ben bu programın oluşumunda aslında sizlerin geniş bir zaman diliminde vakit geçirmeniz kıymetli. 2 gün sürecek olan bu programda geçen sene yaklaşık 15 bin öğrencimizin katılımı oldu. Benim tahminim bu sene bir 20 binin üzerine çıkacak bir katılım olacak. Burada kulüplerimizin kendilerini anlatabilmesi ki kulüpler toplam 172 tane Erciyes Üniversitesi'nde kulüp bulunmakta. Bunlar yaklaşık 140-150 arasında aktif olarak faaliyet içerisindeler. Bu faaliyet içerisinde olan kulüplerin hepsi burada. Elektrikli aracından tutun da aklınıza gelebilecek satranç oyunlarına, yapay zekaya kadar, tarımsal faaliyetlere kadar üniversitemizin gerçek bir profilini ortaya koyacak şekilde kulüplerimiz şekillenmiş durumda. Bu kulüplerin burada varlığı önemli. Siz öğrencilerimizin bu kulüpleri incelemenizi ve bu doğrultuda bazı kararlar alırken kendi yeteneklerinize göre şekillendirmenizi biz açıkçası önemsiyoruz. Burada ilgili ilçe ve Büyükşehir Belediye'mizin de standları var. Onlara da bu desteklerinden dolayı tekrar teşekkür etmek istiyorum. Artık şöyle söyleyelim, baharın sayılı günleri, bu sayılı günlerde sizlerle beraber olmak 2 gün süreyle bizi mutlu edecektir. Emeği geçen ben herkese teşekkür ediyorum. Evim Kampüs 23'ün güzel birlikteliklere, güzel çalışmalara, güzel programlara yelken açacağı düşüncesiyle tekrardan katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Rektörümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, şimdi Üniversitemiz Rektörlüğü tarafından sizler için şenlik pilavı hazırlandı. Sizleri şenlik pilavı standına davet ediyorum.
İyiyim, iyiyim. Afiyet olsun. Sen de iyisin. Özel
Evet, yazıyla. Mesela o uyuşturucu bağımlılığı bu şekilde.
Her yerde. Depremlerde, selde, afette ve her yerde. Nerede mazlum insan, taşra, kent demeden her yerde gençlik olarak daima varız.
Abi tek fiş.
Karagül kolonyası hocam, endemik bir bitki.
İletişimden mezun olmuşsun. Mühendislik fakültesi öğrencisi.
Merhabalar, merhaba. Ne var ne yok, nasıl gidiyor bakalım? Sıkıntı yok.
Tanıtım yapıyoruz.
Doğuşumuz bu üç kutuyla başladı. Biz depremde gönüllü olarak bir araya geldiğimizde kutuları gönderirken üzerlerini yazarak başladık. Dedik acaba ne yapabiliriz? Bir kulüp oluşturalım. İlla ki bizim gibi düşünen arkadaşlarımız yerde ıslık.